Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere dolar hesabı İşCep üzerinden nasıl açılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle İşCep uygulamasını indiriyoruz. Burada giriş bölümü var. Buraya şifreyi yazıyoruz arkadaşlar. Şifremizi yazdıktan sonra ana menü açılıyor arkadaşlar. Hemen şurada para aktarın yanında olan üç tane üst üste sekme var. Ona basıyoruz. Buraya dolar yazıyoruz. Burada al sat var. Hemen şuradan en üstte dolar al diyor arkadaşlar. Hesap aç diyoruz. Hesabınız bulunmamaktadır diyor ve burası ücretsizdir. Ee, buradan altın, döviz, euro hesabı açabilirsiniz. Burada para birimi seçin diyor arkadaşlar. Burada e, U S D diyoruz. Yani Amerikan doları. Hemen şurada paranın çekileceği hesap diyor. Bunu çekiyoruz. Hangisinde paranız varsa e, dolar diyorsunuz buradan. Buraya tutarını giriyorsunuz arkadaşlar. Ben buraya doksan diyorum. E, onaylıyorum. Buraya da onaylıyorum. Buradan devam diyorum. E, buna da onay diyorum. Ha, cüzdan istiyorum. Evet diyorum. Bakın burada e, toplam çekilecek tutar e, üç bin yirmi yedi T L yetmiş beş kuruş diyor. doksan U S D yani doksan Amerikan doları, T L karşılığı üç bin yirmi bir T L yetmiş beş, e, yetmiş bir kuruş. Burada da e, kombiyo muameleleri var. Yani vergiye girdiği için e, bu şekilde arkadaşlar toplamda üç bin yirmi yedi oluyor. Yani bunu şimdi onayladım. E, değişiklik olduğu için tekrar onaylayın diyor. E, anında değiştiği için tabi almıyor. Tekrar alın diyor yani. Arttığı için e, almadı. Bankanın çekileceği hesap. E, buraya bunu giriyoruz. U S D diyoruz. Bunları onaylıyoruz. Buraya devam diyoruz. Devam dedik. Tamam, şimdi aldı arkadaşlar. Ee, mesela bunu bu az önce hatayı neden yaptı? Ee, fazla bekledik. Mesela otuz üç nokta on üç iken otuz üç nokta on dört oldu ya da otuz üç nokta otuz üç iken otuz üç nokta otuz dört olduğu için e, hesap karışmasın diye vermedi arkadaşlar. Şimdi buradan ana sayfa diyoruz. E, bu işlem arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim size. Mesela dövize gittiniz, e, bozuk para alamadınız. Yani bozuk dolar alamadınız. Atıyorum seksen beş dolar lazım. E, elinizde dolar var, yüz dolar ama kabul etmiyor mesela. Diyor ki bozuk yok. İşte bunu bankadan alabilmeniz için bu hesabın olması lazım ki o içerideki dolarınızı ya da euronuzu çekebilirsiniz. Yoksa başka türlü e, dolar alamazsınız arkadaşlar. Video bu kadar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.